Sheraton İstanbul Ataköy Otel, Meytürk Restoran sıcacık ambiyansıyla ve samimi ezgileriyle misafirlerini en güzel şekilde ağırlıyor. Yunan ve Türk müziklerini sentezleyip konuklarına sunan Meytürk'te müziğe ve eğlenceye doyacağınızın garantisini verebiliriz.
Bizim şu anki çalışmış olduğumuz müzik grubu, yani Buzuki Serkan, repertuar olarak gerçekten gelebilecek her misafire yönelik, beklentiye cevap verebilecek bir grup aslında. Akdeniz müziği biliyorsunuz hemen hemen aslında herkesin dinleyebileceği, herkesin aşina olduğu bir tınıdır. Dolayısıyla bizim birçok bildiğimiz Türk müziğini aslında altyapısının Yunanca olduğunu veya tam tersi olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla gelen bir Orta Doğulu misafir veya Avrupalı misafir veya Uzak Doğulu bir misafir aslında buraya geldiğinde keyifli müziğini dinleyebiliyor. Kaldı ki müzik çok evrensel bir şey olduğu için herkesin aslında rahatça eğlenebileceği, dinleyebileceği bir ortam çıkıyor ortaya.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı mezunu olan Buzuki Serkan lakaplı müzisyen Serkan Uz, aslında müziğe çocuk yaşlarda gönül vermiş. Babasından görüp önce saza sevdalanan Buzuki Serkan, ilerleyen yaşlarında da müzikten hiç vazgeçmemiş.
Meytürk Restoran'da Buzuki Serkan ve orkestrasıyla Rum müziğinin en keyifli halini izleyeceksiniz.
beş yaşında piyano çalarak başlamıştım bu olaya. Ee, babam bağlama çalardı. Çocukluktan hep onun çaldıkları kulağımda kala kala e, yavaş yavaş bağlamaya ilgi duymaya başladım. on yaşında bağlamayla tanıştım. Sonra yirmi yirmi bir yaşında buzukiye merak sardım. Onun yanında ut, cümbüş falan. Yani profesyonel olarak on altı yaşından beri e, sanatçılara eşlik ediyorum.
Serkan Bey, Sheraton İstanbul Ataköy Otel Meytürk Restoran'daki çalışma hikayesini anlatıyor.
Yeme içme müdürümüz Atilla Bey aradı. Böyle böyle bir e, oluşumdan bahsetti. Çalışabilir miyiz dedik. Düşündüm, olabilir dedim. E, burası zaten bizle beraber açıldı. Daha önce e, yani bu restoranda başka e, etkinlikler vardı. Fasıl falan vardı ama hani Rum müziği olayına biz de başladık.
Buzuki Serkan ve orkestrası müzikseverlere farklı tarzlarda dinletiler sunuyor.
Aslında ağırlık olarak Rum müziği yapıyoruz. Yani Yunan müziği adı altında. Fakat Türkiye'de yaşadığımız için ve gelen müşterilerin yüzde yetmişi de e, Türk olduğu için Türkçe müziklere değer veriyoruz. Daha çok tanımlamak gerekirse böyle Akdeniz müziği, yani Akdeniz esintileri daha anlamlı olur. Çünkü yani zaman geliyor Orhan Gencebay'ı da çalabiliyoruz. Müslüm Gürses de çalıyoruz. Ama tabii ağırlıklı olarak Rum müziği, Sirtakiler.
Peki buzuki fikri nereden çıktı?
İzmir'de kordonda bir gün oturuyordum. Ve çay falan içiyorum. Gündüz vakti, deniz sesleri falan. Enstrüman çok acıklı çalıyor ve adam çok iyi söylüyor. Merak ettim, nedir bu enstrüman dedim. Kimse bilmiyor. Bulmam da epey bir zaman oldu ama bir sene merak ettim nedir, nasıldır, müziklerini çok merak ettim. Daha sonra bir buzuki edindim kendime. Bir daha ayrılamadım.